Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersul hadi vel işrune min kitabil avamilil Cürcani. Avamil-i Cürcani'nin bugün yirmi birinci dersini okuyoruz. Öyle değil mi? En-nev'u sabi'u. Avamil-i semai'nin on üç nev'inden yedinci nev'u esmaun. Bir takım nedir? İsimlerdir. Tezimul fi'lel mudari'e. Bunlar fi'le mudari'i ne ederler? Cezme yaparlar. Yalnız ala mana in. İnin manası üzerine cezm yaparlar. Ne demek inin manası üzerine? Ne demek inin manası üzerine? Yani ne? İnin manasını içine alarak fiil-i şart, ceza-ı şart olmak üzere iki fiili cezm yaparlar.
Şart yani.
Ve hiye tis'atu esma'e. Bunlar da kaç isimdirler? Bunlar da dokuz isimdirler. Bunlar da nedirler?
Si.
Dokuz isimdirler. Bu dokuz isim ine şertiyenin manasını içine alarak fiile mudari, iki fiile mudari, iki fiili cezme yaparlar. Biri fiil şart, biri ceza şart. Muhammed Hoca gelmiş mi bugün?
Buraya gelmedi.
Daha gelmedi. Men biri nedir bunlardan? Mendir. Nahu men tadrib, edrib. İster bu en-nev'u sabi terkibini yapalım. En-nev'u lese merfu rafesi demeyle mubteda olur. Es-sabi'u lese merfu rafesi demeyle en-nev'unun sıfatı olur. Esma'un lese merfu rafesi demeyle en-nev'unun haberi olur. Teczimu fiil, faali müstetir hiyedir.
Benim.
Esma'una gider. El fiile tezzimunun neydir? Tezzimunun mef'uludur. El mudari'e,
Fiilleriniz.
bak el mudari'e o da fiilin neydir? Sıfatidir. Tezzimul fiilel mudari'e cümlesi komple mahalle merfu rafası demeyle esmaunun sıfatı olur.
Oldu. Alay care mana takdiren mecrur bi ala. Car mecrur zarf-ı lav tezzimuya nedir? Müteallıktır. Mecrur yalnız mahalle mensub nesbesi fethiyle tezzimunun mef'ulü bi gayri serihtir. İn haza lefz tevilindedir. Mahalle mecrur caresi kesreyle mananın neyidir? Mudafu ileyhisidir. Bunu bildiniz değil mi? Nasıl terkip ettiğimi bildiniz. Ve yahut ala mana'in kaineten ala mana'in. Carun mecrur kainetene müteallıktır. Esma mahalle mensub nesbesi fethiyle esmaunun neyi olur? Hali olur. Oldu. Ve hiye tis'atu esma'e. Vav ibtidaiye mebni alel feth. La mahalle lah minel i'rab. Hiye mebni alel feth. Mahalle merfu rafası demeyle mubteda olur. Tis'atu lese merfu rafası demeyle hiyenin haberidir. Esma'e lese mecrur ceresi fetheyle tis'atunun mudafu ileysi olur. Elif-i memdudeden dolayı gayrimustarif. Elif-i memdude tek başına iki sebep yerine kaym oluyor. Oldu mu olmadı? Ve ye tis'atu esma'e bu cümle iptidaiyedir. La mahalle laha minel i'rab. <clears throat> Men haza leste men mebni ala sukun mahalle merfu rafası demeyle tis'atunun neyi olur? Bedeli olur. Ya mahzuf bir
Haberi müpteda olur ve müpteda.
mahzuf bir müptedanın haberi olur. Ya müptedadır, haberi nedir?
Mahzuftur.
Haberi mahzuftur, minhadır. Veya mahalle mensub nesbesi fethiyle mahzuf bir aniye ne olur?
Hali Maf'ul olur.
Mef'ul olur. Nahu men tadrib edrib. Men tadrib edrib. Men yine şertiye içine alan isimlerden biridir. Mebni ala sükundur. Mebni ala nedir? Mebni ala sükundur. Mahalle mensub nesbesi fethiyle tedribin neyi olur? Mef'ulü olur. Mukaddem olmuş. Çünkü ona ne var? Sadaret var. Tedrib fiil mezumi bir mendir. Men onu cezme yapmış, harekesini götürmüş.
Faili.
Tedrib fiil mudari'dir. Muarebdir, mezumdur, cezmesi hasbul harekeyledir. Faali müstetir entedir.
Tedrib cümlesi mene ne olur? Fiilü şart olur. Men tedribde amel yapar, kendine fiilü şart eder. Tedrib mende amel yapar, kendine mef'ul eder. Hani bazen iki şey birbirinde amel yapar. O onda, onda, o onda yapar. Hani muhtahiber de bazı mezheplere göre o onda amel yapar, o onda amel yapar.
Birbirine.
Bu da onun benzeri. Edrib fiil, fiil mudari mezumdur. Bihasbil harekedir. Faali müstetir enedir. Faali müstetir nedir?
Evet.
Bu edrib cümlesi menin neyi olur? Ceza u şart olur. Men tedrib edrib cümlesi komple mahalle mecrur cerresi kesreyle nahvunun mudafu ileyhisidir. Ve eyyün ve eyyün o da lefze merfu rafası demmeyle tisatun bedeli ya mubtada mahzuf mahzuf mubtada haber ya kendisi mubtada haber mahzuf. Eyyen de okuyabiliriz. Gerçi kitabet eyyene uygun değil. Çünkü eyyen okunursa elif olmalı. Ama nesbe de okunabilir. Mahzuf bir fiile mef'ul olabilir. Na eyyen tadrib edrib. Aynı men tadrib edrib gibi. Hiçbir fark yok. Oldu. Sade men mahalle mensub değil. Eyyen lefse mensup. Eyyen tadrib edrib. Eyyen tedrib edrib. Oldu. Eyyen tedribin mef'ulüdür. Mukaddem olmuş. Ona sadaret var. Tedrib fiil faali müstetir entedir. Cümlesi eyyenin fiilü şartı olur. Cezmesi hasbul harekeyledir. Edrib fiil mudari faali müstetir enedir. Mezumdur. Cezmesi hasbul harekeyledir. Tedribin cümlesi eyyene fiilü şart olur. Edribin cümlesi eyyene ceza-u şart. Ve ma nahu ma tesna esna. Ve ma'da da kaç terkip var? Rafa okunabilir. Mahalle merfu, mahalle mensup. Mahalle merfu olursa üç terkip, mahalle mensup olursa bir terkip. Nahu kema merre. Ma tesna esna. Eyye şeyin tesna'uhu esna'uhu. Eyye şeyin tesna'hu esna'hu. Sen hangi işi yaparsan ben de onu yaparım. Ma mebni ala sükun, mahalle mesbesi fethele tesna'an mef'uldür. Tesna fiil fail müstetir ente cümlesi ma'ya fiil şart olur. Esna fiil fail müstetir enedir cümlesi ma'ya ceza'u şart olur. Ma tesna esna cümlesi nahunun mudafu ileysi olur. Nahunun neyi olur?
Mudaf.
Mudafu ileysi olur. Oldu mu olmadı?
Olsun.
Bildiniz mi?
Ve meta. Meta'da da aynı kaç terkip var? Raf'a, nesbe. Rafa olursa üç terkip, nesbe olursa bir terkip caiz. Nahu kema mera. Meta mebni ala sükun mahalle mensub nesbesi fethale te'tinin zarfidir. Mef'ul bihisi değil. Nedir?
Zarf.
Zarfidir. Te'ti fiil, fiil mudaridir, meczumdur. Cezmesi lamul fiilin hasbiyledir. Te'ti, bak orada ya gitmiş. Faali müstetir entedir. Nun-i gayet ya mebni ala sükun mahalle mensub nesbesi fethayla te'tinin mef'ulü olur. Te'tini cümlesi metanın neyi olur? Fiil şart olur. Bu cümle mahal var mı? Yok. Niye? Çünkü meta te'tinin lefsini cezme yapmış. Artık mahallinde cezme yapmaz. Ve mehma nahu mehma te'tini ukrimke. <clears throat> Ve mehma nahu mehma te'tini ukrimke. Mehma te'tini ukrimke. Aynı mehma meta te'tini ukrimke ne ise mehma te'tini ukrimke odur. Mehma te'tiniye zarf olur, mahalle mensup. Te'tini fiil fail müste ente nu kad mef'ul cümlesi fiil şart. Ukrimke fiil fail müstetir ene kaf mef'ul cümlesi ceza o şart olur. Mehma te'tini ukrimke cümlesi nahun mudafı ileysidir. Sağda meta ile mehma mabadındaki fiil şartın ceza o şartı olurlar. Yok, ceza uşun zarfı olur. Yok. İkisi de olur. Mehma te'tini yani te'tini fi eyyi zaman ukrimke. Burada meta ile mehma zarftirler. Fiil-i şartın mahalle mensup fiil-i şarte ne oluyorlar?
Zarf.
Fiil-i şarte zarf oluyorlar. <clears throat> Oldu. Peki bunlar hepsi neyin yerine kullanılıyorlar?
İnini. İn.
Hepsi
İn manasında.
in manasına kullanılıyorlar. Sebep ne? Niye in manasına kullanılıyorlar? Niye in gelmiyor? Çünkü in gelirse sen Zeyd ikram yaparsan ben de yaparım. Yok. He, sen Zeyd ikram yaparsan ben de yaparım. Sen ne yaparım? Tek tek zikretmek lazım. Gayeleri bu kısa bir ibareyle bu umumi ifade etmektir. E bu da inle olmaz. Ya menle olur, ya eyyunle olur, ya şunla ya bununla olur. Bak diyor men tedbir, sen kime vursan ben de ona vururum. E in olsaydı sen Zeyd'e vursan ben de vururum. Sen Amr'e vursan ben de vururum. Sen e, yarın gelsen ben de gelirim. Sen bir gün gelsen ben de gelirim. Sen sene gelsen ben de gelirim. Öyle değil mi? Bunlar tamimül evkat, tamimül emkine, tamimül eşhas içindirler. İnde o tamim yok. Ha, Araplar da, nuhatlar da e, bu umumi kısa bir ibareyle ifade etmek istedikleri için ne yapıyorlar?
Bunları getir.
İnin yerine bunları getiriyorlar. <clears throat> Yani gaye tamim mekansa mekan için olanı getirirler. Tamim zamansa zaman için. Tamimül eşhassa eşhas için olan eyyun ile e, men gibileri getirirler.
Yalnız biraz eyyen tedrib dedik ya, oradaki eyyende tenvin mudafile ivedir. Yani eyye insanın tedrib edrib. Eyye insan mudafile nedir? İnsandır. Bak hasfe gitmiş. Eyyendeki tenvin ona ne olmuş? İved olmuş. Ve eyne bir tanesi de nedir?
Eyne.
<clears throat> Nahu eyne tekun ekun. Eyne ne?
Tekun.
Eyne tekun ekun. Eyne tekun ekun. Eyne mebni alel fethadır. Mahalle mensub nesbesi fethele tekunun zarfı olur. Tekun fiil, fa, fiil tamedir. Faali müstetir entedir. Cümlesi eyneye fiil şart olur. Ekun, ekunu di. Eyne cezme yapınca ekun, ilka geldi onun arasına vav da gidince ekun oldu. Ekun fiil, faali müstetir nedir? Enedir. Ene kane yekunu tamedir. Cümlesi eynenin ceza o şartı olur. <clears throat> Eyne tekun ekun, eynenin mudafu ileysi olur. Ve haysuma na haysuma teclis eclis. Ve haysuma nahu haysuma teclis eclis. Haysuma teclis eclis. Haysuma mebni ala sükundur. Mahalle mensub nesbesi fetheyle. Yok. Haysuma mebni ala sükun mahalle mensub nesbesi fetheyle teclisun zarfı olur. Teclis fiil mudari mezumi bi haysumadır. Cezmesi hasbul harekeyledir. Faali müstetir entedir. Cümlesi haysumaya fiil şart olur. Eclis fiil mudari mezumi bi haysumadır. Cezmesi hasbul harekeyledir. Faali müstetir enedir. Cümlesi haysumaya ne olur? Mudafu ileyhi olur. Şey ceza o şart olur. Eclis cümlesi haysum ec, haysuma teclis eclis cümlesi komple mahalle mecrur carası kesreyle nahun mudafu ileysi olur. Ha, haysuma terkibinde ne olur? Eyne terkibinde ne olur? Mehman ne olur? Ya mahalle merfu rafaları demeyle e, sebetun bedeli ya mahzuf bir mütehaber ya kendisi mütehaber mahzuf ya mahalle mensub ne oluyorlar? Mef'ul oluyorlar. Oldu mu olmadı? Bildiniz mi? Anlaşıldı değil mi?
Ve ne? <clears throat> Ve izma. Esma-i mütedemmin mana inne şert'e dokuz isimden sekizincisi izmadır. Nahu izma te'tini ukrimke. İzma te'tini ukrimke. Bak izma mebni ala sükun mahalle merfu rafası demeyle tisatun bedeli veya mahzuf bir mübteda haber veya mübteda da haber mahzuf veya mahalle mensub nesbesi fethiyle mahzuf aninin mef'ul olur. Nahu kemamere izma mebni ala sükun mahalle mensub nesbesi fethiyle te'tinin zarfi olur. Onda amel yapan amil te'tinidir. Niye öne geçmiş? Sadaret. Kendisine sadaret olduğu için. Te'ti fiil mudaridir. Mezum bir izmadır. Cezmesi hasfu lamladır. Lamı neyledir?
Hasfet.
Nun-u vikayettir. Te'tini. Nun nedir? Vikayettir. Ya mahalle mensub nesbesi fethle te'tinin neyi olur? Mef'ul olur. Ukrimke. Ha, te'tin cümlesi izmanın fiilü şartı olur. Ukrim fiil mudaridir. Mezun bir izmadır. Cezmesi hasfül harekeyledir. Kaf mebni ala ne?
Fetha.
Kaf mebni alel fethe. Mahalle mensub nesbesi fetheyle ukrimkenin mef'ulüdür. Ukrimke cümlesi izmanın fiilü şartı olur. Şey ceza'u şartı olur. Bazen karıştırıyorum, söyleyin. İzma te'tini ukrimke cümlesi mahalle mecrur <coughs> caresi kesreyle izmanın mudafu ileysi olur.
Nahu. Nahu.
Şey, hey, nahunun mudafu ileysi olur. Oldu mu? Yani bu cümle şartiye ne olur? Nahunun mudafu ileysi olur. Ve enna esma-i mütedammine bir mana inne şartiyeden olan enna. O da dokuzuncusudur ve sonuncusudur. <clears throat> Oldu mu? Enna'da da mahalle merfu mubteda haber bedel mahalle mensup mef'ul olur. Nahu kemin merre enna tef'al ef'al. Enna mebni ala sukun mahalle mensup tef'ale neydir? Zarfidir. Tef'al fiil faali müstetir entedir. O ennan, enna ile mezundur. Cezmesi hasb harekeyledir. Tef'al cümlesi enna'ya fiil şart olur. Ef'al fiil faali müstetir ne? Ef'al fiil faali müstetir ene. O enna ile mezundur. Cezmesi hasb harekeyledir. Ef'al cümlesi enna'ya ne olur? Enna'ya ceza o şart olur. Enna tef'al ef'al cümlesi mahalle mecrur ceresi kesreyle enna'nın neyi olur?
Nahu.
Enna'nın mudafu ileysi olur.
Nahu.
Şey, nahunun mudafu ileysi olur. Oldu mu?
İ'rab da okuyalım. En-nev'u sabi'u esma'un tezimul fi'lel mudari'a ala mana in ve hiye tis'atu esma'a men nahu men tadrib adrib ve eyyun na eyyen tadrib adrib ve ma nahu ma tesna esna ve meta nahu meta te'tini ukrimke ve mehma nahu mehma te'tini ukrimke ve eyne nahu eyne tekun ekun ve haysuma nahu haysuma teclis eclis ve izma nahu izma te'tini ukrimke ve enna nahu enna tef'al ef'al. Yeter mi? Tamam. Nefa'akumullahu nef'an mubina.